Kıymetli basın mensupları, Milli Savunma Bakanlığı basın bilgilendirme toplantısına hoş geldiniz. Öncelikle dün terörle mücadelemizin etkinliğinin arttırılmasına büyük katkılar olan TUSAŞ'ın Kahramankazan Ankara'da bulunan tesislerine yönelik gerçekleşen menfur terör saldırısını bir kez daha lanetliyor. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Bekamıza ve halkımızın güvenliğine yönelen tüm tehdit ve tehlikelere karşı mücadelemiz azim ve kararlılıkla sürecek. Teröristler insanımızı hedef almanın bedelini ödeyeceklerdir. Kıymetli basın mensupları, Türk Silahlı Kuvvetlerimizin sahanın gerekliliğine uygun, alışılmadık, öngörülemez, süratli ve sürekli icra esaslarında gerçekleştirdiği kararlı operasyonlarla son bir hafta içerisinde on dördü on sekiz, on dokuz, yirmi ve yirmi bir Ekim tarihlerinde Hakurk ve Gara bölgelerine düzenlenen hava harekatları ile olmak üzere kırk bir terörist etkisiz hale getirilmiş. Böylece bir Ocak'tan bugüne kadar etkisiz hale getirilen terörist sayısı iki bin iki yüz otuz beş olmuştur. Irak ve Suriye'nin kuzeyindeki terör hedeflerine yönelik dün akşamdan bu sabaha kadar icra edilen hava harekatlarıyla içerisinde sorumlu düzeyde teröristlerin de bulunduğu değerlendirilen mağara, sığınak, depo ve terör örgütünün kullandığı tesislerden oluşan kırk yedi hedef başarıyla imha edilmiştir. İcra edilen hava harekatlarında azami oranda yerli ve milli mühimmat kullanılarak çok sayıda terörist etkisiz hale getirilmiştir. Hedeflerdeki etki kıymetlendirmesi sürmekte olup hava harekatlarımız devam edecektir. Ayrıca Irak'ın kuzeyindeki Hakurk operasyon bölgesinde yapılan arama tarama faaliyetlerinde tespit edilen teröristlere ait mağarada on adet Konkurs tanksavar füzesi, yedi adet S A yedi B hava savunma füzesi, iki adet mayın, altı bin adet uçaksavar mühimmatı ile bir adet yüz yirmi milimetrelik hava mühimmatı ele geçirilmiştir. Yine bu hafta içerisinde terör örgütünün barınma alanlarından kaçan iki P K K'lı terörist daha Akçakale ve Yüksekova'daki hudut karakollarımıza teslim olmuştur. Teröristler için tek çıkış yol Türk adaletine teslim olmaktır. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz terörle mücadelesine tüm terör inleri yıkılıp tek bir terörist kalmayıncaya ve eli kanlı teröristler bu coğrafyadan yok olup gidinceye kadar kararlılıkla devam edecektir. Diğer yandan bakanlığımız FETÖ ile mücadelesini bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da aynı hassasiyetle sürdürecektir. Tesis edilen çok katmanlı emniyet sistemiyle dünya standartlarında güvenliği sağlanan hudutlarımızda son bir haftada yasa dışı yollarla geçmeye çalışan ikisi terör örgütü mensubu olmak üzere iki yüz altmış bir şahıs yakalanmış, bin beş yüz altmış sekiz şahıs ise engellenmiştir. Böylelikle bir Ocak'tan bugüne kadar hudutlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışırken yakalananların sayısı on iki bin yüz otuz dörde, engellenen kişi sayısı da seksen üç bin sekiz yüz yetmiş beşe yükselmiştir.
Ayrıca son bir hafta içerisinde Van hudut hattında yapılan arama tarama faaliyetlerinde yaklaşık yetmiş iki kilogram uyuşturucu madde ele geçirilmiştir. on dokuz Ekim'de Koyun Adaları'nın güneydoğusunda Yunanistan'a ait sahil güvenlik botunun bıraktığı düzensiz göçmenleri taşıyan bot, Sahil Güvenlik Komutanlığımıza bildirilmiş, göçmenlerin kurtarılması sağlanmıştır. Değerli basın mensupları, on yedi on sekiz Ekim'de Brüksel'de bulunan Sayın Bakanımız, kuruluşunun onuncu yılı münasebetiyle icra edilen DAEŞ'le Mücadele Uluslararası Koalisyonu ve NATO Savunma Bakanları toplantılarına katılmıştır. DAEŞ'le Mücadele Uluslararası Koalisyonu toplantısında başta Irak ve Suriye'de olmak üzere DAEŞ tehdidine ilişkin bilgi paylaşan Sayın Bakanımız, müteakiben katıldığı NATO Savunma Bakanları toplantısında başta toprak bütünlüğü olmak üzere Ukrayna'ya olan güçlü desteğimizi, NATO'nun komuta ve kuvvet yapısına, harekat ve misyonlarına yaptığımız katkıları, NATO Avrupa Birliği işbirliğine yönelik gayretleri desteklediğimizi, Montreux Sözleşmesi'ni hassasiyetle ve tavizsiz bir şekilde uygulamaya devam ettiğimizi, Balkanlar, Suriye ve Irak'a ilişkin milli tutum ve değerlendirmelerimizi, ittifakın savunma ve caydırıcılık yapısını güçlendirilmesine yönelik katkılarımızı ifade etmiştir. Yine Gazze'de derhal ateşkese varılması ve iki devletli çözüm temelinde barış görüşmelerine geri dönülmesi, terörizmin tüm biçim ve tezahürleriyle kararlılıkla mücadele etmekte olduğumuz ve bu konuda müttefiklerimizden destek beklediğimiz, güçlü bir ittifak için müttefikler arasındaki tüm savunma sanayi engellerinin kaldırılmasının şart olduğu hususlarında görüş ve değerlendirmelerde bulunmuştur. Söz konusu toplantı kapsamında Sayın Bakanımız, Romanya ve Bulgaristan ile askeri hareketlilik alanları kurulması ve NATO Savunma Bakanlarının katılımıyla yüksek görünürlüklü projelerin niyet mektuplarını imzalamıştır. Ayrıca Washington zirvesindeki Asya Pasifik ortaklarıyla işbirliğinin geliştirilmesi kararı doğrultusunda Avustralya, Yeni Zelanda, Japonya ve Güney Kore Savunma Bakanları ile ilk defa bir araya gelen Sayın Bakanımız, A B D, İngiltere, Ukrayna Savunma Bakanları ile ikili görüşmeler gerçekleştirmiş, çok sayıda mevkidaşıyla bir araya gelmiş, NATO karargahında görev yapan daimi temsilciliğimiz ile Türk Askeri Temsil Heyeti Başkanlığımızı ziyaret etmiştir. Diğer taraftan bir yıl boyunca üstlendiğimiz Kosova Barış Gücü Komutanlığı görevini İtalya'ya devreden ülkemiz, Kosova Barış Gücü Komutan Yardımcılığı görevini on sekiz Ekim'de İtalya'dan devralmıştır. yirmi Ekim'de Sayın Cumhurbaşkanımızı temsilen Endonezya Cumhurbaşkanlığı devir teslim törenine katılan Sayın Bakanımız, yirmi bir Ekim'de kabul ettiği Ukrayna Dışişleri Bakanı ile ikili ve bölgesel savunma ve güvenlik konularında görüş alışverişinde bulunmuştur.
yirmi iki yirmi altı Ekim tarihleri arasında İstanbul'da düzenlenen yerli ve milli savunma sanayi ürünlerimizin dünyaya tanıtıldığı Saha Expo Fuarı'nın açılışını Sanayi ve Teknoloji Bakanı ile birlikte gerçekleştiren Sayın Bakanımız bu kapsamda Saha Expo'ya katılan başta Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Azerbaycan olmak üzere kardeş, dost ve müttefik ülke bakanları ve üst düzey yetkilileriyle bir araya gelmiş, Kosova, Karadağ, Kuzey Makedonya, Fil Dişi Sahili, Somali ve Birleşik Arap Emirlikleri ile askeri alanlarda eğitim, işbirliği ve çerçeve anlaşmaları imzalamıştır. Öte yandan Sayın Genelkurmay Başkanımız on yedi ve on dokuz Ekim tarihlerinde Kuzey Makedonya ve İtalya resmi ziyaretlerde bulunarak ikili ve heyetler arası görüşmeler gerçekleştirmiştir. Değerli basın mensupları, yedi Ekim'den bu yana tüm dünyanın gözü önünde gerçekleşen İsrail saldırıları ile binlerce insan hayatını kaybetmiş, yüz binlerce insan evlerinden, yurtlarından ayrılmaya zorlanmıştır. İsrail, Lübnan'da da yerleşim yerlerini ve sivil halkı hedef almaya devam etmektedir. Toplu katliamlarına devam eden ve saldırılarını daha da yayma niyeti taşıyan İsrail karşısında uluslararası toplum derhal harekete geçmelidir. Türk Silahlı Kuvvetlerimizin eğitim ve tatbikat faaliyetleri de aralıksız devam etmektedir. Bu kapsamda Birleşik Arap Emirlikleri'nde Falcon Strike, Fransa'da Katavey, Konya'da müşterek elektronik harp denemeleri tatbikatları başarıyla icra edilmiştir. Güney Kore'de çok uluslu mayın harbi, Yunanistan'da Aegean Seal mayın karşı tedbirleri, Almanya ve Belçika'da Steadfast Noon, Pakistan'da Indus Shield, Macaristan'da Brave Warrior fiili arazi, Norveç'te Steadfast Duel, Edirne'de Yıldırım Seferberlik, Kuzey Denizi ve Akdeniz'de Neptune Strike tatbikatları gerçekleştirilmektedir. Türkiye, Neptune Strike tatbikatına T C G Anadolu, T C G Gelibolu ve T C G Burgazada'dan oluşan Anadolu Görev Grubu ile Adriyatik'te iştirak etmektedir. Ayrıca yirmi bir Ekim'de Karadeniz, Ege Denizi ile Akdeniz'de başlayan ve doksan iki su üstü gemisi, yedi denizaltı, on beş uçak, on dört helikopter ve yirmi iki insansız hava aracının görev aldığı Deniz Kurdu bir tatbikatı başarıyla devam etmektedir. Söz konusu tatbikatın fiili silah ve güdümlü mermi atışları yirmi bir yirmi üç Ekim tarihleri arasında başarıyla gerçekleştirilmiştir. Seçkin Gözlemci Günü faaliyetleri ise yarın Aksaz'da icra edilecektir. Arnavutluk Deniz Kuvvetleri'ne ait Oriku gemisi, NATO Daim Deniz Görev Grubu iki görevi kapsamında yirmi yirmi üç Ekim tarihleri arasında İzmir'e liman ziyareti yapmıştır.
on sekiz yirmi bir Ekim tarihleri arasında Katanya İtalya liman ziyareti yapan NATO Daimi Mayın Karşı Tedbirleri Görev Grubu ikide görevli T C G Akçakoca Mayın Avlama Gemimiz yirmi altı yirmi sekiz Ekim tarihleri arasında Taranto İtalya'ya liman ziyareti gerçekleştirecektir. Somali Federal Cumhuriyeti deniz yetki alanlarında araştırma faaliyeti gerçekleştirecek Oruç Reis gemisine refakat ve koruma sağlayan Deniz Kuvvetlerimize ait T C G Gediz, T C G Gökova ve T C G Üsteğmen Arif Ekmekçi gemilerinden teşkil edilen Somali Deniz Görev Grubu'nun yarın Somali açıklarında olması planlanmaktadır. Havadan ihbar kontrol uçağımız tarafından NATO güvence tedbirleri çerçevesinde bugün Romanya hava sahasında, yarın ise Nexus Ace eğitimleri kapsamında hava sahamızda uçuş görevi icra edilecektir. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz son olarak on sekiz on dokuz Ekim'de Muğla'da çıkan orman yangınları olmak üzere bugüne kadar otuz dört ayrı yerde meydana gelen orman yangınlarının söndürülmesine yüz dokuz helikopter ile üç bin dört yüz elli dokuz sorti yaparak katkı sağlamıştır. Cumhurbaşkanlığı himayelerinde yirmi iki yirmi altı Ekim tarihleri arasında İstanbul Fuar Merkezi'nde icra edilen Saha Expo iki bin yirmi dört Savunma, Havacılık ve Uzay Sanayi Fuarı'nda bakanlığımız ve bağlı kuruluşlarımızın ürün ve projeleri sergilenmektedir. Bu kapsamda ayrıca Deniz Kuvvetleri Komutanlığımızın Design Proje Ofisi tarafından tasarımı yapılan, İstanbul Tersanesi Komutanlığımızda inşa edilen, ülkemizin ilk yerli ve milli fırkateyni T C G İstanbul ile yine yerli ve milli olarak inşa edilen T C G Sancaktar gemilerimiz yirmi beş yirmi altı Ekim tarihlerinde Sarayburnu'nda halkımızın ziyaretine açılacaktır. Ayrıca Kara Kuvvetleri Komutanlığımızca muhtelif miktarda OMTAS Kuleli Zırhlı Tanksavar Aracı, Milket Elektronik Denetleme Sistemi, Tünel Açma Makinesi, yeni nesil fırtına obüsü ile modernizasyonu tamamlanan Sarp Kuleli geliştirilmiş zırhlı personel taşıyıcının muayene ve kabul faaliyetleri tamamlanmıştır. Personel ve askeri öğrenci alım temin faaliyetlerimiz de planlandığı şekilde devam etmektedir. on yedi Ekim'de başlayan iki bin yirmi dört yılı tabip, diş tabibi sınıfı sözleşmeli muvazzaf subay, eczacı sınıfı ve özel nitelikli beden eğitimi öğretmeni sınıfı muvazzaf subay adayı temini başvuruları üç Kasım'a kadar devam edecek. Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na iki bin yirmi dört yılı pilot sınıfı muvazzaf subay adayı temini başvuruları ise yirmi beş Ekim dokuz Kasım tarihleri arasında yapılacaktır. Değerli basın mensupları, kahraman milletimizin egemenliğin kayıtsız şartsız kendisine ait olduğunu tüm dünyaya ilan ettiği Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüz birinci yıl dönümünü şimdiden kutluyor. Başta ebedi başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve milli mücadele kahramanlarımız olmak üzere Tüm şehitlerimizi, ebediyete irtihal eden gazilerimizi bir kez daha rahmet ve minnetle yad ediyoruz. Milli Savunma Bakanlığı olarak yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı coşkusunu milletimizle birlikte birçok etkinlikle kutluyoruz. Bu kapsamda yirmi dokuz Ekim'de Anıtkabir'de tören, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde tebrikat ve Ankara'da geçit töreni, Deniz Kuvvetlerimiz tarafından yirmi dokuz gemi ile yirmi dokuz liman ziyareti, İstanbul'da Solo Türk, İzmir'de Türk Yıldızları tarafından gösteri uçuşu başta olmak üzere asırlık Cumhuriyetimize yaraşır birçok etkinlik icra edilmekte ve edilecektir. Ayrıca askeri müzelerimiz yirmi dokuz Ekim'de halkımız tarafından ücretsiz olarak ziyaret edilebilecektir. Sonuç olarak bakanlığımızın tüm birlik ve kurumları ülkemizin savunma ve güvenliği için üstlenmiş olduğu tüm görevleri başarıyla yerine getirmeye devam edecektir.